Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dyson hava temizleyicisi incelemesi yapacağız. Bu incelemede aynı zamanda Dyson hava temizleyicisinin kullanımını da anlatacağım sizlere. Ee, Dyson hava temizleyicimizin modelini hemen şöyle göstereyim. Dyson Purifier Hot Plus Cool Formaldehyde diye okunuyor. Dyson hava temizleyici diye geçebilir. Dyson hava temizleyicisinde aslında bazı modeller var. Hot Plus Cool, yani ısıtma ve soğutma olan model. Serinletme diyor. Bir de serinletme ve nemlendirme olan model vardı. Diğer modellerini de göstereyim. Sadece bu modelden stok olduğu için bu modeli aldım ben. Kendi doğrudan Dyson satıcısından. Bizdeki model bu işte. Hot ve Cool, yani ısıtma ve serinletme. Diğeri de nemlendirme, Humidify ve Cool. Bundan stok yoktu zaten, bakın gelince haber ver çıkıyor. Diğer modelde sadece formal, formaldehyde. Burada Gen biri var. Bu da ısıtma ve soğutmaymış. Formaldehit özelliği yok. Bu formaldehit e, yani ben pek anlayamadım. Bu mobilyalar ve koltuklar yeni alındığında çıkan tozlarmış. Bu arada çiçeklerden çıkan polenleri de etkiliyormuş. Birazdan sensöre çiçekleri de koyacağım. Birden fazla çiçek var. Hepsini koyarız. Bir de şurada Kumtel'in bir ısıtıcısı var. Isıtması Kumtel'in ısıtmasına benziyor. Yani bir nevi havalandırma cihazı gibi. Bununla karşılaştırmak bu cihaza hakaret olur ama e, yani ben aslında bu cihazı yani kullandıktan sonra evde böyle aşırı derecede videolarda anlatıldığı kadar bir rahatlama yaşamadım. Bayağı bir abartmışlar gibi geldi bana inceleme videolarında. Ben de bir kutu açılım videosu yaptım. Tamam, bunu alerjisi olan insanlar kullandığında muhtemelen rahatlayacaklardır. Ee, bir serin hava üfleyebiliyor. Sıcak hava üfletiyor, üflüyor. Güçlü bir üfürmesi de var. Birazdan göstereceğim. Üflerken de biraz ses çıkartıyor rahatsız edici derecede. Mobil uygulaması var. Mobil uygulamasında yapabildiğiniz her şeyi kumandasından da yapabiliyorsunuz. Yani mobil uygulamasından yönetmek istemediniz, kumandasından da cihazı mobil uygulamasından olduğu gibi yönetebiliyorsunuz. Mobil uygulamasını da anlatacağım. Uzun bir video olacak ama ürün hakkında her şeyi bulabileceğiniz bir video olacak. Yani bu ürünü size her şeyiyle anlatacağım. Mobil uygulaması zaten gayet basic bir uygulama. Yine bunun içinde de kumanda uygulaması var. Şu kumandayı bir elimden bırakayım. Şu telefonu alayım. Bakın şu şekilde aynı kumandanın birebir aynısını mobil uygulama olarak da yapmışlar. Geri yaptığınız zaman detaylı ayarlar da var. Bunları da sizlere göstereceğim. Ee, ürünün şu anki fiyatı otuz bin lira. Yani acil bir ihtiyacınız yoksa bence bir evde olmazsa olmaz ürünlerden bir tanesi değil. Tabi alerjiniz varsa, buna benzer bir ürün arıyorsanız ve paranız da varsa alabilirsiniz. Maddi durumunuz el veriyorsa, yani bu fiyat olarak da gayet yüksek. Şu an asgari ücretin on yedi bin lira olduğu yerde otuz bin lira buna vermek, hatta şu an otuz iki bin, otuz üç bin lira iki asgari ücrete denk geliyor. Biraz da maddi durumla alakalı bir şey. Yani özet olarak YouTube'da anlatıldığı gibi yerden göğe çıkarmayacağım. Yani öve öve bitiremedikleri bir cihazı. Şimdi gelelim özelliklerinden. Kurulum oldukça basit. İlk kurulumdan bahsedeyim. Uzunca bir video olacak. Kurulum için ilk önce şu cihazı kapatayım. İçinden dört tane filtre çıkıyor. iki tanesi kalıcı filtre, iki tanesi ise normal, e, değiştirdiğimiz karbon filtre. Zaten ayarlara girdiğiniz zaman da bu HEPA filtrenin nasıl değiştirilmesi gerektiğinden bahsediyor. Şöyle bir geri yapayım. Bir geri daha yapayım. Bakın şurada E, ayarlar kısmı var. Buna tıklıyorsunuz. Şu ayarlar kısmında makinenizi kullanma diye bir kısım var. Burada HEPA karbon filtre değişimi ile ilgili bir bilgilendirme kısmı var. E, bildirimleriniz açıksa karbon HEPA karbon filtre ve katalitik filtre hakkında bilgilendirme var. Öncelikle ürünün şu yan taraflarında. Şimdi şu yan tarafta böyle çentikler var. Bunu aşağı indirdiğiniz zaman bakın ikisi birlikte açılıyor. Diğer tarafta da aynı işlemi yapmanız gerekiyor. Bunu da aşağı indireceksiniz. İki tarafı da aşağı indirdiğiniz zaman bu şekilde geliyor. Ee, şu kısımdakiler HEPA karbon filtre olarak geçiyor. İç kısımdakiler. Bunlar ayrı geliyor. Bunların nasıl takıldığını göstereceğim. Bunlar da katalitik olarak geliyor. Bunlar değişmiyormuş bu arada. Bunları da muhtemelen yan taraftan bastırarak çıkartıyoruz. Bakın bu katalitikleri de şöyle yan tarafta böyle iki tane şey var ya, böyle yana doğru açıyorsunuz. Şöyle tırnaklarınızla böyle çıkarıyorsunuz bunu da katalitikli. Katalitiği de böyle çıkıyor. Burada da böyle ince bir kısım. Şurada biraz daha kalın. Bunu da bunun içine koyayım. Hatta şu kısmı da göstereyim. Bakın şuradan böyle açıyorsunuz. Kurulumu bu şekilde. Katalitikler bu şekilde çıkabiliyor. Aslında bunları çıkarmıyormuşsunuz. Bunlar değiş, değişmeyen şeylermiş. Yani sabitmiş katalitikler. Kendi şeyinde bahsediyor. Cihazı sıfırdan temelden anlatıyorum. Mobil uygulamasını da anlatacağım birazdan. Katalitikleri yerine oturtuyorum. Oturtturması da çok kolay. Bakın şöyle biraz bakınca burasının biraz daha çıkıntılı olduğunu görüyorsunuz. Şöyle bakınca biraz daha aşağıdan bakarsak şöyle. Bakın çıkıntıyı fark ettiniz. Burada da aynı çıkıntı var. Katalitikleri şimdi bu şekilde takacağız. Geliyoruz buraya. Oturtturuyoruz. Diğer taraftaki katalitiği oturtuyorum. Bakın şu kısım alta geliyor. Zaten buradan da belli. Videoda görünüyordur umarım. Şimdi bakın normalde katalitikler ayrı geliyordu. Dört parça şeklinde geliyor ürün. Yani aslında ürün şu şekilde kapalı geliyor. Bunlar ayrı geliyor. Katalik, katalik, katalitiklerle beraber. Bunda tersi düzü muhtemelen yok diye düşünüyorum. Şurası yukarı geliyor. Hatta bak şurada bir yazı var ya. Nasıl takılacağı ile ilgili. Bu kısmı alıyoruz. Şu kısım da muhtemelen yukarı geliyordur. Yani bunun tersi düzü anladığım kadarıyla yok ama yukarı doğru takacağım ben bunu. Bu da HEPA karbon filtre dediğimiz filtre. Bunların fiyatı da iki bin lira falanmış. Yılda bir kere de değişmesi gerekiyor muhtemelen bunların. Şöyle bunları da oturtuyoruz. Yani bu arabanın aynı e, filtreleri var ya, polen filtresi, ona benziyor. Bunu da geliyoruz yerine şu şekilde oturtuyoruz itme yöntemiyle. Şöyle oturdu. Diğerini sökmeyeceğim. Yerine bastırma yöntemiyle oturtuyor. Kurulumu oldukça kolay. Bunu da gelip, yani kurulumlardan korkmayın arkadaşlar. Kurulumlar genelde kolaydır. Çıkarmak için bakın şurada zaten işaret var. Görünüyor mu videoda bilmiyorum ama şu kısmına bakın. Bastırın diyor. Diğer tarafta da bir bastırma işareti var. Bastırıyorsun. Şöyle bastırdığın zaman biraz sertçe dışarı doğru çıkıyor. Yani bu HEPA karbon filtre dediğimiz şey bu şekilde çıkıyor. Bu da dediğim gibi polen filtresi gibi bir şey. Evinizin içinde polen varsa, ki evin içinde pek polen olmaz ama engelliyor. Şurada bakın e, bunun bazı hani kimya bilgisi olan arkadaşlar daha hakimdir. Okunuyor mu yazılar bilmiyorum. Biraz daha yakınlaşalım.
Buradaki kısımdaki e, nelere duyarlı olduğu ile ilgili kısımlar var. Ek olarak Gen biri haricinde forman, formaldehit, yani Türkçesiyle ona duyarlılık getirilmiş. Kırmızıyla göstermiş. Bu sensörlere mesela parfüm sıktığınız zaman birden zirve yapıyor. Parfümü algılıyor. Ben bunu aynı zamanda e, yeni boyanmış bir evde de deneyeceğim. Yeni eşya koyulan bir yerde de deneyeceğim. Bakalım ne sonuçlar veriyor. E, odanın havasını ferahlattığı doğru. Bunun dışında şimdi gelelim mobil uygulamasına. Ürünü çalıştırmak için mobil uygulamayı kullanabilirsiniz. Veyahut da kumandasını kullanabilirsiniz. Kumandası bu arada şöyle. Şurada bir vida deliği var. Buradan açıp pil değişimini yapabilirsiniz. Pil değişim videosunu da ekstradan yaparım duruma göre. Burada da sensörü var. Şu bakın ters bir şekilde şu cihazın üstüne yapışıyor. Burada manyetik koymuşlar. Artık mıknatıs sistemi yapmışlar. Yapışıyor. Yani bu şekilde durmuyor da diğer şekilde yapışıyor. Onu söyleyeyim, bu arada düşürdük. Sağlam bir kumanda, metal, sıkıntı olacak bir şey değil. Arada elimizden kayıp düşebilir. Şimdi gelelim ürünü çalıştıralım. Şimdi test edelim. Hangi özellikleri var? Kumandanın özelliklerinden bahsedeceğiz. Ürünü çalıştıralım. Uygulamasından başlayalım. Ben size fan hızını göstermek istiyorum. Bakın şu fan hızını arttırıyor kumandada. ona kadar artıyor. Birazdan detaylı anlatacağım zaten hepsini. Burada sıcaklığa basınca sıcak hava üflüyor. Şu artıya basınca bakın yirmi yedi, bu otuz yediye kadar çıkıyor. Şu an evin sıcaklığı yirmi iki dereceymiş. otuz yediye kadar sıcak hava üflüyormuş. Şuradaki maviye bastığımız zaman serin hava geliyor. Ben maviye basayım. Bakın burada artık şu an sıcak hava üflemişti. Serine dönecek. Çıkardığı ses de bu. Aynı zamanda şurada auto var. Auto'yu aldığınız zaman ayarladığınız sıcaklıkla evin sıcaklığı dengelendiği zaman kendini biraz bekletmeye alıyor. Şu dönmeye ayarlıyor. Bu kendi etrafında dönüyor. Bakın üç yüz altmış derece dönmeye ayarladım şu an. Dönecek. Aynı zamanda bakın buradan hava üfleyebildiği gibi şuradan arkadan da hava üfleyebiliyor cihaz. Bunun yanında uyku modu var. Burada saat ayarı yapabiliyorsunuz. Yani e, iki saat sonra otomatik dursun diye ben gece yatmadan yapmıştım bunu. Burada i tuşuna basarak da bilgi alabiliyorsunuz. Şimdi telefonun mobil uygulamasına geçelim. Şunu şöyle üste koyuyorum. Mobil uygulaması üzerine daha detaylı anlatacağım şimdi sizlere. Cihazımız dönmeye devam etsin. Birazdan kısacağım. Bakın bu da bir kumanda gibi. Buradan fan hızını ayarlayabiliyorsunuz. Tekrar düşürelim. Şu e, detaylı kumanda kullanımı için buraya tıklıyorsunuz. Burada tıkladığınız zaman üç yüz altmış derece dönüyordu. Bunu tıklayıp kapalıya çeviriyorum. Şu an buluyor cihazı. Bitti diyorum. Artık kapalıya çevrildi. Bu arada yer değişimi de şöyle hafiften ayağına dokunarak yapabilirsiniz. Şu an fan hızı altıda. Buradan neler yapabiliyoruz? Kumanda telefondaki. Yine aç kapa işlemini buradan yapabiliyoruz. Serinletme, otomatik mod, hava akışını belirleyebiliyoruz. Biraz kısalım, videoda sesi rahatsız etmesin. Isıtma durumuna geçebiliyoruz. Zamanlayıcı var. Zamanlayıcı bakın bu şekilde ayarlanabiliyor. Yani buradan dokuz saate kadar zaman aralığı var. Siz evde yokken gelmeden önce de açabilirsiniz. Havaya akış yönünü belirleyebiliyorsunuz.
Bakın şu arkadan da üfleyebiliyor. Yani şu arka kısımdan havayı verebiliyor. Şimdi gelelim diğer özelliklerine. Burada bu ekranı, kumanda ekranına girdiğiniz zaman, uygulamanın ismi bu arada şu. Onu da göstereyim. My Dyson diye bir uygulama. Tekrar uygulamamıza girelim. Ee, şurada lokasyonunuzu belirtebiliyorsunuz. Ben İstanbul diye belirttim. İstanbul'da şu an sıcaklık, buradaki bazı değerleri gösteriyor. Nem oranını gösteriyor. Bu da evinizi gösteriyor. Şöyle baktığınız zaman bunun evin nem kalitesi ve şu P M iki, iki buçuk, P M on, H C H O, bunların ne olduğu detaylı olarak veriliyor uygulamada. Bunlara da bakacağız şimdi. Mesela burada herhangi bir tanesinin üstüne tıkladığımız zaman şöyle bakın bize bunların ne olduğunu söylüyor. Yani bu mobil uygulamayla biz neler neleri görebiliyoruz? İç mekandaki hava kalitesini görebiliyoruz. Burada iyi, bunları derecelendiriyor. Ciddi derecede problem varsa morla renklendiriyor. Kırmızı renklendirmelerle buradaki size durumu anlatıyor. İç mekan sıcaklığını gösteriyor. Bağıl nemi gösteriyor. Bunların detaylarını yine ürünü aldığınızda görebilirsiniz. Partikül madde P M iki buçuk. iki buçuk mikrondan küçük, e, mikroskobik partiküller. Bunlar duman, endüstriyel vesaire bunlarmış. Emisyonlar ve yanan mum içeriyormuş. Bir yan tarafa kaydırdığımız zaman P M on dediği şey de on mikrondan küçük mikroskobik partiküllermiş. Formaldehit H C H O ile gösteriliyormuş. Bunun da durumu yine renklendirme ile yeşil, beyaz, sarı ve kırmızı şeklinde gözüküyor. Uçucu organik bileşikler U O B ile gösteriliyormuş. Bunu da yan tarafa kaydırıp azot dioksit oksitleyicileri, bunlar da N O iki ile gösteriliyormuş. Buradan bir geri yapalım. Ee, bakın aslında şurada gördüğümüz her şeyin detaylı kullanımını bakın şurada kısma geldiğimiz zaman, ayarlar kısmına geldiğimiz zaman makine ayarları var. Burayı da bundan da bahsedeyim. Sonra makine programlanması buradakileri de göstereyim size. Uygulama ile ilgili her şeyi şu ayarlar kısmında görebiliyorsunuz. Şuraya ayarlara tıkladık ya. Buna tıkladığımız zaman makine ayarlarına girdim. Burada sıcaklık birimini değiştirebiliyorsunuz. Giriş konumunuzu değiştirebiliyorsunuz. Wi-Fi'yi değiştirebiliyorsunuz. Burada HEPA karbon filtrenin durumunu görüp yeni filtre alabiliyorsunuz. Bu gibi kısımlar var. Sürekli izlemeyi de ben açtım bu arada cihazda. Ee, sürekli izlemeyi de açabilirsiniz. Ha, iç, içindeki sensörlerle sürekli izliyor. Makineyi de buradan kaldırabiliyorsunuz. Yani makine ayarları kısmından. Burada makinenizin programlaması var. Makineyi aynı zamanda programlandırabiliyorsunuz. Yani çalışmayacağı günleri, hangi saatlerde çalışacağını ayarlayabiliyorsunuz. Burada bir geri yapalım. Etkinlik etkilemeyeceğim. Bunlar da makine kullanımı ile ilgili tüm detaylar burada veriliyor. Makine kullanımı ile ilgili bakın şu kısma kumanda koyuluyor. Amfil, Amp, e, amplifikatör kapsamı şu kısım. Amplifikatör deniyormuş ona. E, filtreler, karbon filtre kapakları, ana gövde. Bunlar var. Kumandanın üzerindeki tuşlarla ilgili bilgiler var burada. Bunlar kumandadan az önce bahsetmiştik. Bir numaralı kısım. Kumandayı da yan tarafa koyayım. Bir numara şu şekilde hazırda bekletmeyi açıyor. İki numara burada fan akımını belirliyorsunuz. Şu bir, iki ile şunlarla. Ee, şu auto tuşuyla auto modu alıyorsunuz. Şu salınım, yani bu kendi etrafında dönüş hızı. Şu zamanlayıcı. Burada bilgi menüsü. Ee, ısıtma kontrolünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. Soğutma modunu buradan alıyorsunuz. Ee, şu tuş ise arkadaşlar dokuz numara hava akımı yönünü belirler. Gece modunu da alabiliyorsunuz. Buradan kaydıralım. Kumandadan salınımlar vesaire bunları belirleyebiliyorsunuz. Ee, bu arada kumanda salınım, kumandayı da takmak için saklanımı diyor. Ee, üste koyabiliyorsunuz dediğim gibi şöyle manyetiği vardı. Bunu üste koyalım. Şimdi gelelim diğer özelliklere. Makine kutu içerisinden HEPA ve karbon filtre, yani HEPA karbon filtre dediği şu mavi ile gösterilen şey. Şu zaten kapağı. Şu da katalitik. Ee, yeni bir filtreye duyduğunuz zaman bildirim alırsınız diyor. Bir geri yapalım. Burada makinenin çalışma modlarından bahsediyor. Hangi modda çalışacağınızı, hava akımı vesaire bunları, salınımı. Salınımla ilgili kırk beş, doksan, yüz seksen, üç yüz altmış, üç yüz elli derecelik açılar yapıyor. Salınım tuşu da bu. Cep telefonunuzdan da ayarlayabiliyorsunuz. Hem mobilden ayarlayabiliyorsunuz hem de şeyden. Auto modu ile ilgili hava kalitesini otomatik algılıyor. Bundan bahsetmiş. Şimdi ürünün başka nelerinden bahsedebiliriz. Zamanlayıcı bulunmakta. Zamanlayıcıyla artık kapatmasını ayarlayabiliyorsunuz. Kumandadan otuz dakika bir saat gibi. Zamanlayıcı sona erdiğinizde makine bekleme moduna giriyor. Burada bilgi menüsü kısmı var. İ tuşuna basarak artık şu üzerindeki L C D ekran var ya, buradan bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Ee, oda içindeki artık bilgilere ulaşmak için bu i tuşuna üst üste basmak gerekiyor. Hatta onu da göstereyim size, bakın. Şöyle sırayla gidelim. Bakın sırayla tüm bilgiler geliyor. Ben i tuşuna bastıkça yani alabileceğiniz tüm bilgiler, seviyelerin hepsi burada sırasıyla bağlı oranını gösteriyor. Filtrenin durumu, Wi-Fi durumu. Bunların hepsine sırasıyla i tuşuna basarak En son burada bırakalım. Soğutma modunu almak için şu tuşa basıyorduk. Bunu da gösterdik. Hava sirkülasyonunu ayarlıyor bu. Soğutma modu için e, bu tuşa, ısıtma modu için şu iki tuşu kullanıyorsunuz kumandadan. Yine mobil uygulamadan ayarlanıyor. Hava akımı yönünü belirleyebiliyorsunuz. Gece modunu alıp gece modunda cihaz en sessiz modunda çalışıyor. Yine biraz rahatsız. Ortamdaki hava kalitesini izliyor. Herhangi bir değişime tepki vermeye devam ediyor. Buradan da geri çıkalım. Makine ekranı ile ilgili bilgilendirmeler var burada. Ee, hava kalite grafiği bu arkadaşlar. Şurada e, P M iki buçuk, iki buçuk mikrona kadar küçük mikroskopik partikülleri algılıyor. Burada P M on var. Formaldehit izlemesi ekranla ilgili. Şu şekilde göstereyim. Çok da video uzamasın. Burada tüm her şeyini mobil uygulamasında görebiliyorsunuz. Size kullanma kılavuzunu bu şekilde vermişler arkadaşlar. Yani bir nevi kullanma kılavuzu. Hepsi burada. Şu altta da gösteriyor. Şu geri yapalım. HEPA ve karbon filtre değişimi. Burada uygulama açıksa size bildirim geleceğinden bahsediyor. HEPA karbon filtre ile birlikte geleceğinden bahsediyor. Nasıl değişeceği az önce zaten anlattık. Aynı zamanda filtre ömrünü sıfırlamanız önemli. Mesela filtreyi değiştirdiniz. Filtre ömrünü sıfırlamazsanız eski filtreden devam ediyor gibi algılayabilir. Mesela robot süpürgelerde de bu böyle. Makine temizliğinin nasıl yapılacağı ile ilgili bilgilendirmeler zaten burada var. Makine temizliği ile ilgili. Makinenizin sensörlerinizin temizliği. Bunu şeyle çekebilirsiniz diyor. Elektrik süpürgesiyle. Fişini çekeceksiniz önce. Tüm bilgileri bu adamlar burada paylaşmış. Kumanda pilinin yerleşimine kadar her şeyi mobil uygulamasında bizlere veriyor. Sıkça sorulan sorular var burada. Hava kalitesini neden değiştiremediğimizle ilgili. Cihazın hava kalitesi Dyson tarafından belirleniyor. O yüzden hava kalitesini otomatik kendi uygun gördüğü seviyeye ulaştırmaya çalışıyor. Makine neden sürekli izlemededir? Neden uygulama içerisinde grafikte boşluklar var? Vesaire vesaire. Makine çevrim dışı görüşü. Bunlarla ilgili video daha fazla uzamasın diye bu kısımları atlıyorum. Yani bu şekilde e, makine biraz gürültülü çalışıyor. Ben o olayı beğenmedim sadece. Onun dışında e, güzel Ar Ge yapılmış bir ürün. Güzel de P R'ı yapılıyor. E, yani evinizin bir köşesinde alerjiniz varsa kullanabilirsiniz. Hatta size ufak bir test de göstereyim. Genelde bununla anlatılmış. Çiçek koyuyorum buraya. Aslında şurada filtre olan kısmı var ya. Buraya çiçek yaklaştırdığım zaman çok etkilemedi. Polenden etkilenmiyorum bilmiyorum. Havadaki de belki yaymıyordur. Şöyle çiçeği oynatayım. Çiçeği de sırf bu yüzden getirdim zaten odaya. Etkilesin diye birkaç çiçekle denedim, olmadı.
Şimdi bakın çiçek etki etmedi. Bir de şöyle oda spreyi vardı bir tane elimde. Oda spreyi zaten çok sevmem ama uzaktan ona doğru değil de şu kenara doğru sıktım. Bakın makinenin seviyesini görüyor musunuz? Fanı da burada biraz arttırayım, fanını dört. Kumandadan fanın hızını da ayarlayalım. Bakın. Ekranda zirve yaptı. Yani bu şekilde oda parfümü ve üzerinizde kullandığınız kişisel parfümlerden de etkilenen bir cihaz. Bunu filtreden geçiriyor. Daha hızlı geçirirse muhtemelen bu işlem biraz daha kısa sürecektir. Yani anlatacaklarım bu kadar. Cihazın ısıtması şu kuntelin ısıtması gibi, ee, ama havayı da temizliyor aynı zamanda filtreleriyle birlikte. Ee, bunun yanında soğutması, ısıtması kadar performanslı gelmedi. Yani buz gibi bir hava üflemiyor, klima gibi. Yazın kullandıkça bununla ilgili fikirlerimi de size paylaşacağım. Anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.